Peki kapı kapı yolun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp o son kapıda gülümse diyor şair. Efendim çok dertliyim, kederliyim, hüzünlüyüm, derdim var. Çoluk çocuğumdan problemim var, ekonomik sıkıntılarım var, işlerim rayında gitmiyor. Her kapı yüzüme kapanıyor, her kapıda ağlıyorum. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp o son kapıda gülümse. Ahirete açıdan açılan kapıda gülümsüyorsan senden bahtiyarı yok. O yüzden muhterem Müslümanlar, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bakınız şöyle buyuruyor. El keyyisu men dâne nefsehu. Akıllı kişi kimdir biliyor musunuz diyor. Akıllı kişi kimdir? Akıllı kişi el keyyisu men dâne nefsehu ve amile lemma ba'del mevt. O kimse lima ba'del mevt, ölüm sonrası için çalışandır. Vel acizu, aciz, zayıf adam kimdir? O da men etba'a nefsehu hevaha. Nefis ve hevasına tabi olup dünyasında böyle canının istediği her şeyi yapan, helali haramı dinlemeyip de, sınır çizgileri dinlemeyip de nefis ve hevasına tabi olan kimse, aciz olan budur, acınası budur. Akıllı kimse ahirete yatırımını yapar, öldükten sonrası için çalışır buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Yanı sıra bunların haramın, bakın dikkat edin, haramın Allahu Teala bize dünyalık lezzetleri yasaklamamış. Hepsinin helali var. Haramda hep fenalık var, hep isyan, hep tuğyan, dünyasına ve bedenine zararlı. Yemesi, içmesi, aile kurması, bir sürü helaller var Müslümana uygun olan, meşru dairede. Akıllı olan bunları yapar. Akılsız olan, cahil olan, aciz olan, zayıf olan o da ne yapar? Gider işte bu sadece nefis ve hevasının arzularına tabi olur.